Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Efendim T V kırk iki ekranlarına hoş geldiniz. İslami Bakış programıyla karşınızdayız. Her hafta güncel konulara, mevzulara dair sorulara cevap, cevap arayacağız ve güncel meselelerle e, konuşacağız, irdeleyeceğiz. Dinimize dair ne varsa e, öğrenmeye çalışacağız inşallah. Tabii ki konuğumuz e, muhterem hocamız Profesör Doktor Orhan Çeker her hafta bizlerle birlikte olacak ve merak edilen sorulara ve genel dine dair konulara cevap verecek, e, konuşacağız, irdelemeye çalışacağız inşallah. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Elhamdülillah iyi olacağız inşallah.
İnşallah, Allah daim etsin inşallah.
Evet.
Ee, tabii konuşulacak çok mevzu var. Özellikle günümüzde artık e, Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi dini böyle ateşi el, elde tutar gibi tuttuğumuz bir çağda.
Evet.
E, tabii konuşacak çok mevzu var ama öncelikle herhalde bir şeriat tanımıyla başlamakta fayda var diye düşünüyorum ben hocam.
Olur.
Nasıl uygun görürseniz buyurun.
Olur. Çok iyi olur. Zamanımızda da zaten şeriat kelimesi üzerinde bir sürü ne diyelim yalan yanlış şeyler söyleyenler var.
Söz sizde inşallah.
Hem de isminin önünde büyük titirler olan, halkın kanabileceği e, kişiler veya meseleyi izah ederken çok ikna edici konuşan ama yanlış şeyler söyleyen insanlar e, bunu gündeme getiriyor. Şimdi dolayısıyla onlara bakanlar da ha bu doğru söylüyor deyip farkında olmadan yanlışa sapanlar ve sapma durumu var. Dolayısıyla bu meseleyi İslami bakışla e, baktığımız zaman nasıl bir sonuç elde ederiz? Doğrusunu halkımıza anlatmamız gerekiyor. Ondan önce şunu söyleyeyim. <clears throat> Siz dediniz ki hani imanı taşımak elde kor ateş taşımaktan daha zor olacak gibi, o aslında hadis-i şeriftir.
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hayırlı işleri yapmada yarışınız. Acele ediniz. Yakında zifiri karanlıklar gibi fitneler olacaktır. Zifiri karanlıkta insan nasıl yürür? Emekleyerek, debeleyerek, yoklayarak gider. Önüne çukur çıktığı, taş çıktığı zaman da hemen çarpar, yıkılır bilmem ne. Yürüyemez olur. Veya doğruyla yanlışı ayırt edemez olur.
Ayırt edemez hocam.
<clears throat> Böyle fitneler olacak. Kişi diyor sabah evden mümin olarak çıkacak, akşam evine kafir olarak dönecek. Neuzbillah.
Evet, Allah muhafaza.
Akşam evine mümin olarak girecek, sabah, sabah kafir olarak çıkacak. Neuzbillah. Bu durumda imanı taşımak avuçta kor ateş taşımaktan daha zor olacak. Biz şimdi çağdaş ve teknolojik şeytanların saptırmasıyla tam böyle bir dönem yaşıyoruz. Öyleyse insanlarımız her böyle ikna edici konuşana kanmamalı, doğrusu nedir diye araştırmalı, imanını kurtarmalı, kurtarmalı kısaca. Bir şey daha söyleyeyim. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de iki satırlık bir sure var. İzâ câe diye bilinen halk arasında. İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın imdadı ve yardımı, fethi geldiği zaman. Ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Allah'ın dinine de insanları oluk oluk, grup grup halinde girdikleri gördüğün zaman fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ. Rabbini hamd ile tesbih et, ondan mağfiret dile. Çünkü o tevbeleri çokça kabul edendir. Suresi indiği zaman Resulullah Efendimiz buyurdu ki, İnsanlar Allah'ın dinine oluk oluk girdiler. İleride bu dinden oluk oluk çıkacaklardır.
Allahu Ekber.
İlginçtir yani. İleride bu dinden öyle tek tek filan değil, gruplar halinde dinden çıkacaklardır.
Yani giriş de toplu, çıkış da toplu olacak.
Tabi.
Allah muhafaza.
Giriş Peygamberimiz zamanında oldu. <clears throat> Özellikle Mekke fethinden sonra oldu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir ikram idi bu. Bu ikram neticesinde de Allah Teala hamd ile tesbih et emrinde bulundu. Ama ileride tam bunun tersi. İnsanlar hurra edilecek bir İslam, insanı İslam'dan çıkaracak bir fikrin arkasına düşecek. Onu İslam zannedecek. İslam zannedecek ama dinden çıkıyor olacak.
En tehlikesi bu aslında.
<clears throat> Dolayısıyla insanımız, herkes kendisi, sonra çoluk çocuğu, yakınları neyse gittikçe daireyi genişleterek uyarılarda bulunmak ve insanları bu gizli tehlikeye karşı uyarmak zorundadır. Şimdi biz buradan söyleyelim. Sesimiz duyan herkese söyleyelim. Zamanımızda öyle fitneler var ki insan dinden çıkıyor, farkında değil.
Bunun farkında olsun diye bugün üzerinde tartışılan şeriat kelimesini izah edelim.
Eyvallah.
O şeylerden birisi bu. Kimi insanlar vardır doğrudan İslam'a çatar. Ben deistimdir, ateistimdir falan filan, Müslüman değilimdir. Doğrudan İslam'a çatar. Kimisi de ben Müslümanım ama diye başlıyor. İki nokta üst üste. İslam'ın bir parçası olan şeriata karşı çıkar, reddeder. Ve bir de der ki kendisini kurtarmak için şeriat dediğin şey İslam değil zaten diyor. Biz İslam olmayan bir şeyin İslam gibi karşılanması neticesinde, ikisinin birbirine karıştırılması neticesinde biz bir ayrım yapıyoruz. İslam'dan olmayan bir şeyi reddediyoruz. İslam yücedir ve onu kabul ediyoruz diyor. Bu tam tamına cambazca, sihirbazca İslam'ı reddetmenin bir başka yolu ve üslubudur bu.
Evet.
<clears throat> O zaman şeriat nedir? Biliyorsunuz her kelimenin bir lügattaki anlamı var. Bir de terimleşmiş, ıstılahlaşmış bir anlamı vardır. Mesela desem ki ekmek yedin mi? Bu ekmek lügatta bildiğimiz bu buğdaydan yapılan bilmem yiyeceğin adı.
Yapılan.
Bu cümledeki ekmek kelimesi lügattaki anlamıyladır mesela. Ama desem ki sen ekmeğini nereden kazanıyorsun? Öyle yani desem buradaki ekmek sofraya konan yenen ekmek değil.
Burada bir rızık, rızık geçim parası.
Geçim. Geçim, geçim.
Evet.
Geçimin tamamıdır yani. Tamamıdır. Şimdi şeriatın da diğer kelimelerde olduğu gibi bir lügattaki anlamı var. Bir de İslam'la birleşik haldeki bir anlamı var.
Evet.
Şeriat kelimesi eşittir hukuk sistemi.
Bitti bu kadar.
Bu kadar. Bu medeni hukuk olabilir, Yahudi dininin şeriatı hukuk sistemi olabilir, İslam'ın olabilir, Çinlilerin olur, İngilizlerin olur vesaire yani. Her hukuk sistemine bir şeriat. Ahkam kısmı diyoruz, hükümler kısmı diyoruz.
Hükümler kısmı. Evet.
İşte bu anlamda İslam'ın da bir şeriatı var. Yani İslam'ın da bir hükümler.
Aslında özür dilerim hocam. İslam şeriatı dediğimiz zaman biz İslam hukuku diyoruz aslında.
Ha, İslam hukuku diyoruz.
Yani anayasa hukuku diyebiliyorsak çok basit bir terim aslında yani.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı. İslam'ın da kendine göre bir hukuk sistemi vardır ve buna biz İslam şeriatı diyoruz. Hı. Şeriat.
Zaten son bir asırdır veya bir buçuk asırdır İslam'ın kendisine karşı çıkmaktan ziyade Müslümanlar arasında şeriat kısmına karşı çıkıyorlar. Yani imanımız var diyorlar. Hazreti Adem'den peygamberimize gelinceye kadar bütün peygamberlerle inanıyoruz. Kur'an'a iman ediyoruz filan. Fakat şu şeriat, bunu biz kabul etmiyoruz diyorlar. Allah muhafaza.
Yani onunla onun bağlantısını inkar ediyorlar.
Öyleyse bakınız, bu şekildeki bir şeriata karşı çıkış, İslam'ın belli bir bölümüne karşı çıkış olmaktadır. Fakat şu var, halk arasında şeriat denildiği zaman veya onların tenkit ettiğini ele aldığımız zaman şeriat eşittir İslam adına kullanılmaktadır.
Hı.
Yani İslam'ın ahkam bölümü değil, İslam'ın tamamı anlamında kullanılmaktadır. Öyleyse zamanımızda şeriata karşı çıkıyoruz diyenler ya İslam'ın hükümler kısmına karşı çıkıyorlar, sadece bilerek söylüyorlarsa, ya da İslam'ın tamamına karşı çıkıyorlar.
Allah muhafaza. Evet.
Her ikisi de insanı dinden çıkarır. İslam'ın bir kısmına karşı çıkışla tamamına karşı çıkış aynı şeydir.
Ya teslim olacaksın, tamamını kabul edeceksin.
Tabii. Aynı şeydir.
Aynen.
Aynı şeydir. Şimdi <clears throat> bir de şöyle diyenler var. Peygamberimiz zamanında doğru bir hukuk sistemi ortaya kondu. <clears throat> O o zaman için idealdi, ortaya kondu, doğruydu vesaire.
Evet.
Fakat zamanla hükümler değişeceği için bin dört yüz bin beş yüz seneden bu yana hükümler değişikliğe uğrayacağı ve değişmesi mantıklı olduğuna göre İslam hükümlerinin de, İslam hukukunun da o günden bugüne değişmesi gerekir diyor. Bu muhataba biraz mantıklı geliyor. Doğru ya diyor. Bir mesela meclisten bile bir konuda bir kanun çıkıyor. beş sene on sene sonra o kanun demode oluyor diye bir yenisini getiriyorlar diyor. O zaman insanları bağlayan hukuk kısmı bin dört yüz elli seneden bu yana aynı olamaz, olmamalı.
Değişmesin lazım.
Zamanımızda o hükümler insanı idare edecek durumda değil diyorlar. Şimdi bunu bunu duyanlar bunu duyanlar Hakikaten mantıklıdır falan diyebilirler bu konuda. Öyle ya, şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hukukla ilgili kısmı Medine kısmıdır. Medine'de on yıl yaşadı. on yılda bir sürü yeni hükümler geldi. Eskiler değişti bilmem ne. on yılda fiilen bu kadar değişiklik yapıp birçok hükümün sonucunu söylediğine göre, söylendiğine göre o günden bugüne, bugünlerde birçok şeyde değişme olması gerekir. Biz diyorlar İslam'ı kabul ediyoruz, hükümlerin de değişikliğe uğrayabileceğini düşünüyoruz diyorlar kendileri. Şimdi <clears throat> bunlar da bir bakıma muhatabı etkileyebiliyorlar. Muhatap haya doğru falan diyor buna. Halbuki İslam'ın tek hükmünü bile inkar etmek ya da hüküm ifade eden bir ayetini inkar etmek tamamını inkar etmekle aynıdır.
Allah
Mesela diyelim ki namaz emretti, oruç emretti vesaire, dese ki ben namazı kılamam arkadaş, açık konuşalım dese. Ya da oruç tamam diyor, bunun sıhhate de faydası var, en azından bir ay bir kamp yapalım filan gibi.
Ama tutamaz.
Bu ibadet niyetiyle yapıyor değil o orucu. Başka maksatlarla yapıyor. Bu ibadet etmiyor da.
Belki bir diyet niyetiyle, bir başka bir kamp niyetiyle dediğiniz gibi.
Hadi diyelim, hadi diyelim, hadi diyelim oruç niyetiyle tuttu. Dedi ki oruç tamam gerekli ama namaz gerekli değil dese İslam'ın tamamını reddetmiş olur bu adam. Tamamını reddetmiş olur. Tamamını. E bu adam namaz kılsa bile, cumalara, teravihlere gitse bile bu inançtaysa kıldığı namazların kendisine zerre miktar faydası yoktur. Çünkü namazın ilahi emir olduğunu, kıyamete kadar devam ettiğini, edeceğini, önceki peygamberlerin hayatında da namaz olduğunu bir defa bir bilecek bu adam.
Evet.
Kabul edecek. <clears throat> Neyse, kimisi de diyor ki efendim şeriat doğru geldi ama zamanla değişikliğe uğrayacağı için biz yeni yeni hükümlere bakalım. Yeni koyacağımız hükümlere bakalım diyor. Bir bakıyorsun İslam'ı bir duyuyor, elinde bir şey kalmıyor.
Ya.
Bir şey kalmıyor. Zamanla değişir. Kafayı ona takmış bu da. O zaman soruyoruz. Nisa suresi yirmi üçüncü ayette diyor ki size şunların nikahı haram kılındı.
Estağfurullah.
Sizin onlarla evlenmeniz size caiz değil denildi.
Efendim e, onları diyelim ki bir bir baktığımız, saydığımız zaman öyle de makul izah ediyorlar ki muhatap etkilenir yani. Bitirsini ele alalım. Mesela Nisa yirmi üçte nikah edilmesi caiz kılınmayan hanımlar sayılıyor. Ve der ki Hurrimet aleykum ummahatukum ve benatukum diye devam ediyor. Ve ahavatukum. Size analarınızı nikahlamanız, kızlarınızı nikahlamanız, kız kardeşlerinizi nikahlamanız size haram kılındı. Ve devam ediyor daha. Şimdi bin beş yüz sene önce anne ile evlenmek haram kılındı da şimdi caiz mi olması gerekiyor?
Şimdi serbest yani.
Aslında bu insanların İslami hükümleri güncelleme filan diye bir dertleri yok. Yok. Maksat İslam'ı gözden düşürmek. Sebep odur. Şimdi o zaman soralım. Anne ile evlilik ne oldu ki zamanımız açısından geçerli değil diyorlar. Hadi bakalım. Anne ile evlilik.
Ve bunu iddia eden de var hocam, değil mi?
Var, var, savunanlar var.
Allah muhafaza.
Veya savunanlar var. Veya miras hükümleri. Allah Teala miras hükümlerini söylüyor. Arkasında da tilke hududullah, Allah'ın koyduğu sınırlar bunlardır.
Bunlardır.
Kim Allah'ın sınırlarını aşar da başkasını kendi mülküne katarsa, başkasınınkini ya da hakkını, mirastaki hakkını vermezse misal, bu kişi cehenneme girer, ebedi azap içerisindedir diye yazar.
Koyduğu sınırlar
Ha. Demek ki hükümler, Kur'an'da belirtilen hükümler öyle geçici değil. Geçici olduğuna inanmak insanı küfre götürür. Küfre götürür, açık söyleyelim. Mesela dese ki domuz eti Kur'an-ı Kerim'de yasaklanmıştır. Dört ayrı yerde geçiyor. Dese ki efendim Kur'an şey domuz eti üzerinde öyle bir işlem yapılıyor ki şey olarak <laughs> e, e, o işlem içerisinde İslam'ın yasakladığı herhangi bir yasağı barındırmıyor.
Şöyle yani haramdan helalleşmeye doğru temizlik yapıldı gibi bir tabirde kullanırlar yani aslında, evet.
He, he, tertem, tertemiz hale getiriyor.
Allah muhafaza yani.
Efendim mikroplardan arındırılıyor, dezenfekte yapılıyor vesaire vesaire.
Arındırıldı. Yani yiyebileceğiniz kıvama geldi.
Dolayısıyla tabi dolayısıyla yememek için bir sebep yok dese ve zamanımızda helal olmalı dese, çünkü ekonomik açıdan düşünsen çok ciddi bir katkısı var domuzun.
Allah muhafaza. Evet.
Dolayısıyla helal olmalı dese, o kadar da zaman geçti değişir dese, bu kişi dinden çıkar.
Ya da içki için benzer ifadeler kullanılıyor. Zaten domuz, e, ondan sonra birkaç hayvan, kesilen hayvan bir yerde kullanılıyor. İçki dediğin zaman kumar, fal okları bilmem ne, onlar da beraber sayılıyor. Bunlar şeytanın pisliklerinden birer pisliktir diye geçiyor. Şimdi bir adam o diyelim ki şarabı domuz etinde olduğu gibi faydalı olduğunu ispatlamaya çalışsa ya da ben içiyorum ama suyla karıştırarak beni sarhoş etmeyecek derecede içiyorum filan. Dolayısıyla boşa gitmemiş oluyor bu şey, işte enerji deposu falan filan diyor. Öyleyse zamanda bu şey olmamalı, yasak olmamalı dese bu adam bal gibi yasaklı şey. Onu kendisi, kendisine o haram olan şey helal kılmış olur bu adam.
Dinden çıkmış oluyor.
Tabii ki dinden çıkmış.
İnkar, inkar oluyor.
Öyleyse İslami hükmün hiçbirisinin zamanla geçerli olacak tarafı yoktur.
Zamanla değiştirmesi de mümkün değil. Mahşere kadar bu şekilde
Tabii değiştirmek mümkün değil. Olur ya, diyelim ki adam üzerinde işlem yaptıysa efendim bu işlemi yapmak efendim bunu helal hale getirir, öyleyse yenebilir, kullanılabilir. Yok öyle şey. Ve nasıl toplumumuzda şeriat dendiği zaman, şeriat dendiği zaman İslam'ın kendisi anlaşılır. Sadece İslami hükümler ifade ediyor olmakla birlikte şeriat denildiği zaman toplumumuzda İslam'ın kendisi anlaşılır. Öyleyse İslam eşittir şeriat ya da şeriat eşittir İslam.
şeriat.
Ha, bu dediğim gibi halkımız arasında yanlış anlaşılmasın diye böyle vurgulu söylememiz gerekiyor. Peki şeriata karşı çıkanlar ya da kabul edenler bu manayı bilmek zorundadırlar. Evet, bu manayı bilmek zorundadırlar dedik, dedik buna rağmen mesela ben İslam yücedir, ona bağlıyım ama şu şey olmasın, neydi o, e, hüküm olmasın zamanında olmasın.
Ticarette şu hukuk olmasın. Evde bu hukuk geçerli olmasın.
Tabii.
Veyahut başka bir şeyde bu hukuk geçerli olmaz. İslam evlilikte gibi.
O zaman İslam'ı parçalıyor, bölüyor demektir.
Evet.
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de dini bölenlere diyor ki اَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْض. Sen kitabın bir kısmına inanıyor, inanıyorsunuz da siz bir kısmını inkar mı ediyorsunuz?
Diğer inkar.
Bu küfür alametlerindendir.
Allah muhafaza.
İslam hiçbir zaman ortaklığı kabul etmez. Ya yüzde yüzüyle orada vardır ya da yüzde bir bile terk edilse tamamı terk edilmiş olur.
Yok.
Bu şekilde.
Şimdi şeriat efendim Yahudilerin örf adetidir. Öyleyse biz ona karşı çıkıyoruz. Sözü tümden yalan, yalan.
Hı, bir de o kısmı var, doğru.
Ha bir de bu var.
Bir de o var.
Allah Teala geçmişten gelen adetlerin bir kısmını aynen kabul etmiş, bir kısmını kendisine uyarlamış, bir kısmını revize etmiştir. Revize etmek. Ha. Şimdi İslam bir kısmını reddetmiştir derken cahiliye Araplarının yani efendim e, o de, şey, İslami hükümden geldiği toplumun Araplarının mesela içinde yaşayan, örf olarak yaşayan bir takım güzel huylar da vardı. İslam onları aynen kabul etmiştir. Ya da bir kısmını revize ederek, kendisine benzeterek kabul etmiştir.
Almıştır sonra.
Bir kısmını da reddetmiştir. Tümden reddetmiştir. Şimdi bir örf, bir örf vahyin kontrolünden geçerek ilahi emirle emredildiyse artık bu örf şeriatlaşmıştır demek yanlış olur. Dinimiz onu emrettiği için hüküm olmuştur.
Evet.
Peki cahiliye Arap'tan yaşayan o örf nereden geliyordu? Köküne bakıyoruz. Hazreti İbrahim'in vahiyle ortaya koyduğuna geliyor.
İbrahim Aleyhisselam. Evet.
Cahili Arabı ya olduğu gibi yaşayabiliyor onu. İslam onu olduğu gibi yaşamıştır, almıştır. Bazen de bir takım değişiklikler yaparak cahiliye Arabı örf halinde yaşatmıştır. İslam onları revize ederek, doğrusunu ortaya koyarak kabul etmiştir. Cahili Arapları kim ister tamamen reddetmiştir. İslam onu onlar olduğu gibi almıştır. Böyle. Şimdi bir insanın bir insanın kafir olma hakkı da var.
İşin özü bu.
Nauzubillah. Mümin olma hakkı da var. Biz şunu söylüyoruz. Hangi dine girerseniz girin, bizi ilgilendirmez. Diyelim ki e, mesela diyelim ki küfür üzere kalmayı tercih etti adam. Nauzubillah. E ne yapalım? Biz ona bir şey diyemeyiz. Ama diyelim ki adam Müslümanım diyorsa yanı sıra kabuller çerçevesinde küfrü savunuyorsa ona deriz ki aklını başına al deriz.
Orada bir dur.
Bu kadar.
Bir dur kardeşim.
İslam'a girmemiş olana bir zorluk yapmayız. Yani illa gireceksin yoksa kendini bilmem şöyle şey bil, e, efendim ölü bil vesaire şu böyle bir baskı yapmak caiz değildir.
Hakkımızda yok zaten.
Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayette zaten bu söylenmektedir.
Dolayısıyla la ikrahe fid-din, dinde zorlama yoktur derken din seçmede zorlama yoktur demek.
Onu şimdi bizimkiler kendi Müslümanlar artık kendi içimizde dinimizi yaşamakken varken ona zorlama yok diye anlıyorlar hocam.
Hı hı. Hı.
Aslında dinde zorlama var ama dine zorlama yok değil mi?
Olur mu öyle? Hı. Dine girişte zorlama yok, girdikten sonra zorlama var.
Evet. Bitti çünkü o hukukun içerisine giriyorsun.
Dine girdikten sonra zorlama var derken neyi delil alıyorsunuz? Kur'an-ı Kerim diyor ki Allah ve Resulü bir şeye hükmetti mi artık mümin erkek ve kadın için aksini yapma imkanı yok diyor ayet-i kerime.
Sadece tefekkür edecek. Başka bir şey yok yani.
Yaparlarsa Rabbine yemin olsun ki onlar iman etmiş olmazlar.
Ya Allah muhafaza.
Bu kadar. Bu kadar. Veya diyelim ki Ahzab suresi otuz altıncı ayette diyor ki Rabbimiz Teala e, diyor ki mümin erkek veya mümin bir kadın efendim herhangi bir niza konusunda çekişmeye düştükleri zaman işte e, çe, e, şey e, olur ya bir çekişme durumu olur da Allah ve Resul bir hüküm koyduysa artık o hüküm koyduktan sonra ben istersem uyarım, istemezsem uymam diye seçimlik hakları yoktur.
Öyle bir lüksümüz yok yani.
Yok, yoktur. Dolayısıyla efendim İslami hükümler demek olan şeriatı ben istemiyorum ya da ben reddediyorum demek insanı küfre götürür. Peki insan sıfırdan din seçerken İslam'ı seçmeyebilir mi?
Allah muhafaza.
Seçmeyebilir. Ama insan İslam'a girdikten sonra İslami hükümler için ben seni beğenmiyorum deyip öyle çıkış insan haklarından değildir. Onu geçelim. Evet.
Ben bu kısmını alıyorum da bu kısmını almıyorum deme lüksümüz yok.
Hı hı.
Evet yani şeriatı tanımlamış olduk ama hocam belki e, tabii son cümlelerimizi alalım artık vaktimiz de daralıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şeriat çok korkunç bir kelime mi de bu kabullenmeme şeyi var. Ben bazen böyle düşündüğüm zaman diyorum acaba herhalde çok korkunç bir kelime ki kabullenmesi zor oluyor diyorum yani.
Şeriat hı hı hı. Şeriatı şeytan medya, medyanın hepsi iyidir diye bir şey yok.
Evet.
Şeytanlık yapanları insanlara maalesef şeriatı böyle tanıttılar.
Yani el kesme, kelle alma, rejim gibi bir şeyler değil mi?
Evet, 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 evet.
Hep ondan tanımladılar yani.
Öyle anlattılar, öyle anladılar.
Eyvallah.
Halbuki bunlar iyi niyetle İslami, İslam hukukuna bir eğilseler, içindeki insaniyeti ve efendim e, o muazzam yapıyı göreceklerdir.
Aslında oradaki huzuru görecekler aslında.
Tabii, tabii bunu bilmedikleri, biraz da bilemedikleri demiyorum, kasten öğrenmedikleri.
Ya da bilseler bile kasten kendilerini inkar ettikleri için bunu göremiyorlar ve aynı türküleri söylemeye devam ediyorlar.
Evet.
Böyle bir şey var. Algı yanılması meselesi var gündemde. Kur'an-ı Kerim'de şeytan, şeytanın özellikleri var. Bir tanesi hakkı batıl gibi göstermek, batılı hak gibi göstermektir. Mesela diyelim ki e, herhangi bir mesele haktır, doğrudur. Fakat öyle anlatıyor ki kenardan köşeden girerek batıl gibi gösterebiliyor.
Gösteriyor.
Batılı da işte hak budur diye gösterebiliyor. Bu şekilde yapanların hepsi şeytandır. Bunu insan yapsa insan şeytanıdır. Efendim cin yapsa cin şeytanıdır. İkisi de cin tarafından yapılmıştır. Netice-i kelam halkımızın bunlardan son derece efendim kapanması gerekmektedir. Uzak durması gerekmektedir.
Uzak.
Evet.
Eyvallah hocam. Peki tavsiye edeceğiniz kaynaklar, ben ehli sünnet kaynaklar her zaman için kılavuzdur yani.
E tabii ki ehl-i sünnet kaynağı Kur'an'ın tamamına baksa hepsi bu dediğimizi söyler.
Evet. Eyvallah hocam.
Tabii ki.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu programımızda şeriatı tanımladık.
Estağfurullah.
Şeriata niye karşı çıkıldığını veya neden net anlaşılmadığını.
O zaman şunu söyleyelim, sözünüzü kesiyorum.
Tabii ki. Estağfurullah, buyurun hocam.
Karşı çıkanlar neye karşı çıktılarını bir okumalıdırlar.
Evet.
Bir karşı çıkıyorsa ben neye karşı çıkıyorum? Bir hangi şeye karşı çıkıyorum? Bir de bir gözden geçirmeli. Neticede buna rağmen dine girmeme hakkı var ama dine girdikten sonra çıkma hakkı yoktur. Çünkü insanlar birbirlerine muhtaçtırlar. Muhtaç oldukları için orada bir araya gelmişlerdir. O zaman girdikten sonra haşa ben Allah'ın şu hükmünü beğenmiyorum deme hakkına sahip değil.
Tam teslimiyet.
İşte bu kadar.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ederim.
Önce ya girme ya da girdiğin adam gibi takip et.
Adam gibi gir.
Evet.
Teslim ol. Evet.
Hı.
Kıymetli izleyenler, İslami Bakış programı bu hafta evet şeriat konusunu izle, işledik. Kıymetli hocamız Profesör Doktor Orhan Çeker bizlerle birlikteydi. E, şeriatı tanımlamaya çalıştık ve ayrıntılarını da beraber irdeledik. İnşallah önümüzdeki programda tekrar görüşünceye dek. Hocam iyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza yüreğinize sağlık.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Efendim hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.